Şimdi ben biraz e, üç boyutlu sahne ne içerisinde e, objeler bize nasıl gösterilir? Bir obje nasıl sahneye gelir ve nasıl renklenir? Üzerindeki detayları nasıl görürüz? Işığa nasıl tepki verir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. E, şimdi yalnız iki tane noktadan bahsedeceğim. Şurada Gizmos'un altında tıkladığınızda göreceksiniz. Ben e, context menu olduğu için videoya gelmiyor ama üç boyutlu ikonları küçültme imkanımız var. Ben şimdi onları küçültüyorum ki daha rahat görebilelim. E, bir de daha rahat hareket edebilmek için şu mouse'un ileri geri gitme hızını değiştirebiliyoruz. Bunu da sağ klik basılıyken orta topu kullanarak yapabiliyoruz. Okey. Şimdi mesela bu e, objenin belirli yerlerini görmekten bahsediyoruz. Görebilmekten bahsediyoruz. Şimdi bu obje bir mesh'tir aslında. Yani mesh ne demektir? Mesh şu demektir. Şöyle bakarsak e, belirli noktaların, koordinatları belirli olan noktaların aralarında çizgiler çekilmesi ve bu çizgilerin toplamda üçgenler halinde birbirlerinin üzerine binerek, yani birbirlerinin yanlarını doldurarak, birbirlerine değerek görsel bir yapı oluşturmaları ve bu görsel yapının üzerine de bir kaplama, çoğunlukla bir JPEG görselden bahsediyoruz, bir kaplama döşenmesi. Aslında mesh dediğimiz şey ve sahnede görünüşü bu şekilde oluyor. Mesela bakarsanız bütün noktaları görmek mümkün. Bakın noktalar tek tek burada görülüyor. Çizgiler görülüyor. Hepsi görülebiliyor. Şimdi buradan baktığımızda e, şu wireframe'i kapatıyorum. Scene kelimesinin hemen altına wireframe yazan bölümden görseli değiştirebiliyorum. Oraya şimdi shaded yaptım. Şimdi e, bu bir mesh. Mesh nedir? Şurada mesh filter ve mesh renderer tarafından bize gösterilen objedir aslında. Ki seçip objemi görmek istediğimde de burada ayrıca özel olarak mesh'ini görebiliyoruz. İşte mesh bu. Ee, bize gösterilen, yani Unity tarafından bize gösterilen hale gelmesi de önce bize materyalle gösteriliyor. Nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor. Ben buna düz bir materyal. Önce sadece mesh gösteriliyor. Ve bu mesh basit bir materyalle, düz bir materyalle sahne tarafından ışıklandırılıyor. Materyal dediğimiz e, dosya, materyal dediğimiz bilgi küpü, şurada gördüğümüz materyal ve onun beraberinde shader diye bir şey var. E, yani materyal ve materyalin bağlı olduğu shader aslında özünde. E, bu şekilde sahnede objemizi görebiliyoruz. Şimdi shader ve materyal nedir onlara çok detaylı şekilde girmeyeceğim ama Özellikle şunu görmemiz iyi olur. Materyallerin, özellikle H D R P çalıştığımızda materyallerin çok çok ciddi önemi vardır görsellerin, e, kalitesini iyileştirmek adına. Örnek vermek gerekirse normal map dediğimiz bir, e, map türü var. Görselin üzerine kapladığımız bir, e, görsel var. Bu görsel şurada gördüğünüz gibi böyle, e, işte ma- mavi, mor, turkuaz, pembe gibi renkler arasında gidip gelen bir görseldir. Ne anlama gelir bu görsel? Bu görsel bir materyalin ışığı nasıl kıracağı ve ışığın materyal üzerinde nasıl dağılacağını belirleyen bir, e, aslında haritadır işte Türkçesiyle. Peki nasıl çalışır bu? Şöyle çalışır. Burada sağda ben şimdi dokunacağım. Bunların detayları zaten kitapta da var. Materyalin özelliklerine geldiğimde Surface Inputs'un altında bu H D R P'nin standart materyalidir. Standart shader'ıdır. Başka shader'lar da mevcut tabii ki, şu H D R P lit. Ee, bu materyalin belli özelliklerini değiştireceğim. Şu normal map'ini değiştireceğim ve etkisini çok net olarak göreceğiz. Bakın. Bakın çok net bir şekilde anlaşılıyor. Özellikle şuralara bakarsanız, vidanın çevresine bakarsanız normal map'in etkisini bariz bir şekilde görebilirsiniz. Işığı doğru şekilde kırmamızı sağlıyor. Işığın normal map'in üzerinde bulunan koyu renklere girdi yapmasını, açık renklere, renklerde de çıktı yapmasını, yani oraların daha net parlamasını sağlıyor. Normal map'in amacı bu. Bu bir örnek. Bunun gibi daha başka örnekler de mevcut. Ee, bunlara örneklerine zaten kitapta da değindim. Ee, biz bu tip materyalleri kullanarak bir objenin sahneye getirilmesini sağlıyoruz. Benzer durum örneğin şu önümüzde gördüğümüz ahşap için de geçerli. Burada da yine bir normal map var. Bu normal map olmasaydı şöyle, heh, bu normal map olmasaydı ahşabın üzerindeki bu detay görünemeyecekti. Normal map sayesinde bu detayı gayet iyi görebiliyoruz. İşte bir obje karşımıza bu şekilde çıkıyor. Ancak bütün bunların içerisinde çok önemli bir bileşen var. Işık. Işık olmadan sahnede obje olmaz. Bu mesela güneş ışığı. Bir de ayrıca gökyüzünden gelen ışık var. Ancak ışık elbette ki çok şeyi değiştirir. Yani şuradaki normal map'in çok bariz bir şekilde görünebilmesini sağlamamızın en kolay yolu oraya çok belirgin bir ışık vermek olacaktır. Işık e, sahnedeki materyaller tarafından hesaplanıp objenin üzerine yansıtılır. Objenin üzerine verilir ve böylece obje sahnemize tepki vermiş olur. Biz de o sahnenin orada olduğuna inanırız. Unity'de farklı birkaç ışık çeşidi var. Directional light dediği sonsuz ve tek yönden gelen bir ışıktır.
Ee, bunun yanında daha farklı ışık tipleri de var tabii ki. Mesela point light dediği noktasal ışıktır. Tek noktadan e, ışık verir. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir etkisi mevcuttur. E, bayağı tam adı adı üzerinde olmak üzere noktasal bir ışıktır. E, işte area light var. Bu genellikle bake edilen ama bake edilmese de bu şekilde e, alan ışığı adı verilen bir ışık türüdür. Hakikaten adı üzerinde olduğu şekliyle alanı aydınlatır. Belirli bir alana ışık verir ayarladığımız ölçülerde. Ee, bunun gibi ışık çeşitleri mevcuttur. Ee, biz zaten ihtiyaç oldukça değineceğiz. Fakat bu ışık e, tipleriyle de e, sahnemizin görsel kalitesini çok doğru şekilde ayarlamamız mümkün. Işık çeşitleri de böyle. Bir de tabii ki kameramız var. Kamera dediğimizde aslında sahneye belirli bir açıdan, belirli bir ölçüyle, belirli bir lens büyüklüğü ve küçüklüğüyle bakan objedir. Aslında çoğunlukla oyuncumuzun veya programsa bu programı kullanacak olan kişinin göreceği ana görüntüdür diyebiliriz. Tabii ki kamera başka amaçlar için de kullanılır. Yani sahne görüntüsünü bir dosyaya aktarmak olabilir. Kameranın görüntüsünü alıp bir şekilde işleyip sahnedeki bir mesela bir televizyona vermek olabilir. Bunlar gibi amaçlara da tabii ki hizmet edecektir. Ama temel amacı adı üzerinde olduğu şekliyle kendi çeşitli özellikleri, lens, işte derinlik vesaire gibi özellikleriyle bildiğimiz bir kamerayı taklit edişidir. Evet, bir sahne bu şekilde gözümüze görünüyor Unity'de.